Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay hazırlayabileceğiniz börek tadında nefis patatesli kahvaltılık tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için 2 tane büyük boy rendelenmiş patates, kumpirlik patateslerden kullandım. 1 kase beyaz peynir, varsa elinizde kalan peynirler kullanabilirsiniz. İnce ince piyazlık doğranmış yarım kuru soğan, yarım kase ince doğranmış sucuk, 3 tane yumurta, 1 su bardağı un, 1 çay kaşığı kabartma tozu, tuzunu ilave edelim. İyice karıştıralım. Tavaya 1 tatlı kaşığı tereyağı alalım. Hazırladığımız karışımı tavaya alalım. Üzerini düzeltip tavaya bastıralım. Üzerini düzeltelim. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakalım. 15 dakika sonra altının kızarıp kızarmadığını kontrol ediyorum. Altı kızarmış. Çevirelim. Ben düz bir kapakla çeviriyorum. Tekrar bir tatlı kaşığı tereyağı daha tavaya alalım.
Patatesli karışımı tavaya alalım ve diğer tarafını da kızartalım. Kapağını kapatıp 15 dakikada diğer tarafını kızartalım. Ara ara kontrol edelim. Ocağımız kısık olsun. Kısık ateşte kızarana kadar pişirelim. Bir tarafını 15 dakika, diğer tarafını da 15 dakika pişirdim. Patatesli kahvaltılık tarifimiz hazır. Sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Dilimleyelim. Bir tanesini sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Börek tadında nefis patatesli kahvaltılık tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.